Merhabalar. Bugün bu yayınım biraz kısa olacak ve Shamballa'dan bahsetmek istiyorum özellikle. Ee, çok önemli, çok severek, e, yaptığım ve çok severek öğrenci yetiştirdiğim bir şifa sanatı. Ee, zannedersem Türkiye'ye tanıtan insanım. Getiren Saffet Hoca, tanıtan ben. Ee, çok seviyorum, uzun yıllardır da Shamballa Master'ım. Nedir Shamballa şifası? Kısaca bir ondan bahsedeyim. Bir şifa öğretisidir ve hemen her dileğimizi gerçekleştirebilecek kadar güçlü bir şifa. Ne istiyorsak onu gerçekleştirmesi, birçok insanın yanlış dilekler üstünde çalışma arzusunu ortaya çıkarıyor. Şeytani yönlerimizi ortaya çıkartma ihtimali var elbette. Ama öyle bir şifa ki bir başkasının zararına olan ya da bir başkasının beynine hükmetmemize sebep olacak hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi yapmamıza izin vermiyor. Akmıyor, çalışmıyor. Orada durduruyor. Çok ileri giderseniz sizin şifanızı kapatıyor. Genel talep şu doğrultuda, işte ben birini seviyorum, yeterince beni sevmiyor, beni sever mi, daha çok sever mi? Bunu bu şifayla çalışamazsınız. Ama farklı cümlelerle ve farklı niyetlerle çalışabilirsiniz. Örneğin ilişkimi şifalandırıyorum dediğinizde iki tarafın da travmaları temizlenir zaman içinde ve eğer gerçekten hayırlıysa o ilişki başlayabilir. Eğer hayırlı değilse zaten iki taraf da birbirine küsmeden, kızmadan kendi yollarına giderler. Bunun dışında Shamballa'nın e, çok büyük avantajları var mali konularda. Elbette çok kazanmanıza yardımı olabilir. Elbette evrensel bir dilek olarak kullanırsanız ve yeterince kalabalık olursanız ülke ekonomisine bile katkınız olur. Ee, bu anlamda da şurada kendini kapatma ihtimali olur. İşte eşimin parası benim olsun, bilmem mirastan kardeşim almasın ben alayım gibi bencilce dileklerde akmaz veya kendisini kapatır. Ya da mali konularda eğer siz yasa dışı zararlı bir şeyler yapma çabasındaysanız veya yapıyorsanız o noktada da kendisini kapatır. Siz sadece yaptığınızı zannedersiniz. Bunlar iyicil yönleri ama ben bir danışanımdan bir şey öğrendim. Bugün de sizlerle paylaştım. Dedi ki hocam birisinden şifa aldım. Bana sende büyü var dedi ve bozmak için bin beş yüz lira istedi. Shamballa'yla büyü bozuyor. Bugün de bahsettim, yazdım size. Benim de yapan kişi eski öğrencilerimden. Dolayısıyla bu, bu, bu çok yanlış bir kere. Shamballa'yla büyü yapmak ya da büyü bozmak gibi şeyler yapamazsınız. Evet, birçok dileğimizi gerçekleştirir ama bir başkasına zarar verecek hiçbir şeyle ilgilenmez. Hele de ben sana, sende büyü var bozacağım deyip üstüne bir de para talep ediyorsanız olmaz. Orada bir başka niyetler vardır.
Şöyle bir gerçek var. Shamballa'ya uyumlandığınız zaman hiçbir negatif enerji, büyü de dahil hiçbir şey üstünüzde çalışmaz. Yani size ulaşmaz o negatif enerjiler. Tabii ki bunun için özel çalışma yapmanız gerekir. Her gün kendinizi koruma altına almanız gerekir. Ee, bir, bir şekilde çalışmaz. Koru, çok, çok yüksek koruyuculuğu olan bir şifa bu. Ama büyü bozmak için de kullanılmaz bu. Çok anlamsız, çok yanlış, çok çirkin. Ee, hiç bu tür şeylerle Shamballa'nın bir bağlantısı zaten olmaz, olamaz. Böyle kötü niyetlerle yaptığınız işin içine onu da katarsanız e, olmaz. Çok büyük yanlış olur, çok büyük ayıp olur. Bunlar zaten başka türlü de size dönüp zarar verecek şeylerdir. Bunu yapan insanlar da shamballa çoktan kapanmıştır. Hiçbir sonuç da alamazlar. Kendi korumaları da ortadan kalkmıştır. Çünkü benim duyduğum kadarıyla ben korunuyorum bir şekilde shamballa yaptığım için ve bana hiçbir şey olmuyor, olmaz da gibi cümleler kuruyor imiş. Olmaz, shamballa kapandığı anda sizin üstünüzdeki bütün pozitifliğini de kaldırır. Evet, birçok hastalıkta kullanabilirsiniz. Kendi kendinizi iyileştirebilirsiniz. Shamballa bir şifa öğretisi. Ben size e, özel seans yapmayı her zaman çok tercih etmiyorum. Çok da seçerek yaparım kimle enerji çalışacağımı. Biliyorsunuz, beni az çok tanıyorsunuz. E, kendi kendinizin çeşitli hastalıklarını, ruhsal hastalıklarını, fiziksel hastalıklarını, ilişki problemlerini shamballa ile iyileştirebilirsiniz. Ama önce niyetiniz temiz ve dürüst olmalı. Kimileri de şu niyetle yaklaşıyorlar. İşte ben dört seviyeyi birden alayım, sertifikaları da alayım, ben de hemen sizin yaptığınız işi yapayım. Bu o kadar kolay bir şey değil. Bir kere şifanın kendisi buna izin vermez. Çünkü önce denemeniz, deneyimlemeniz ve zaman içinde onun ne olduğunu tanımanız, iyice tanışmanız, birbirinizi sevmeniz gerekiyor. Siz Shamballa'yı çok seviyorsunuz, shamballa da sizi çok seviyor. Ama ben dördünü de alayım, para kazanayım diyorsanız zaten orada şifa size akmıyor. Bir biçimde master olmuyorsunuz, parasal bir yaklaşım. Bir meslek kapısı olarak gören çok insan var. Bu ülkede hiçbir iş yapmayan insanlar birkaç iş yaparlar. Artık günümüzde bunlardan bir tanesi de bir takım şifaları öğrenmek, etrafına satmak, bir takım işte tarot dersi alıp etrafına bakmak gibi falan oldu. O kadar kolay değil tarot neyse ne, ama shamballa çok zordur ve sizi de zorlar. Onun için shamballa ile çalışırken daha doğru, iyi niyetlerle çalışmalısınız. Burada sahte hesap var galiba bir tane. Şöyle yorumları kapatalım.
Evet, bu yayını biraz da bugünkü yazım üstüne yapıyorum. Çünkü e, bir biçimde sahte hesapla beni izlediğini tahmin ediyorum ve biliyorum. E, istemezdim izlenmek öyle insanlar tarafından. Ama belki bir ders alır, belki ona bir öğreti olur diye düşündüm. Çünkü bildiği birçok yanlış şey var ya da yanlış kullandığı birçok şey var. Shamballa mantralarını bile kullanmadan e, insanlara güya eğitim verdiğini söylüyormuş. Bu çok acı tabii, benim öğrencim olması benim açımdan çok acı bir şey. Ee, öğrencim olmasaydı, hiç dışarıdan bir insan olsaydı beni ilgilendirmezdi. Ama benim öğrencim olduğu için ve ben böyle şeyler öğretmedim kendisine. Tam tersi iyilik, güzellik, doğruluk aşılıyorum. Öğrencilerimin tamamı bilir. Ee, böyle olmadığı için tabii ki üzücü benim adıma. Evet, Shamballa'nın çok ballı börek şeyleri var tabii ki insana çekici gelen. Ama e, biraz önce birisi yorum yazmıştı. Panik atağa iyi geliyor mu? Cevap versene kız, alo filan. Mesela bu tür çirkin yaklaşımları olan insanların Shamballa'yla buluşmaması gerekiyor. Nitekim buluşamazlar da zaten. Daha, e, daha evrensel niyetlerle yaklaşmak gerekiyor Shamballa'ya açıkçası. Tamam, kendimizi iyileştireceğiz. Bir takım rahatsızlıklarımız var. Mali durumumuzu düzelteceğiz. Bu da olacak. Ama bunu müthiş bir dürüstlükle yapmamız gerekiyor. Bunu evrenin de iyiliğine olacak şekilde yapmamız gerekiyor. Hep bana, hep bana denilen hiçbir şifa çalışmaz. Biraz önce çok yakından tanımadığım, tanıdığım bir insan aradı beni. Ya benim işlerim hiç güzel değil, işte kötü falan falan. Tamam dedim. Senin çalışmaların içinde hangisi bize uyar dedi. Shamballa olur dedim. E, iyi tamam, sen ver hele bana onu bir, benim param yok. Para, <laughs> ben önce para kazanayım sonra sana öderim filan. Tabii ben biliyorsunuz, beni tanıyanlar iyi, iyi bilir. Bu tür yaklaşımları hiç sevmem. Hiç kimseye bedava bir şey yaptırmam. Mutlaka parasını karşılığını ödemek isterim. Hiç kimseyle hiçbir şekilde emeği için pazarlık etmem. Bana da aynıları yapılsın isterim ve bu uyanıkça yaklaşımı da hayatım boyunca hiç sevmemişimdir. Yani ucuz bulurum bu yaklaşım. İşte sen bana yap, ben paramı kazanayım önce, sonra sana öderim bir şekilde filan. İnsanlarla paranın üstüne kurulan, yani böyle borç alacak ilişkisi üstüne kurulan dostluklar ya da ilişkiler geliştirmiyorum. Param varsa al, yoksa alma. Ben de param varsa bir şey alayım, yoksa almayayım. Karşıdakini de çok sık boğaz etmeyeyim, üz-, üzmeyeyim, üzülmeyeyim. Çok yakından tanımadığım bir insanın, iki kere gördüğüm bir insanın bana gelip de bunu söylemesi tabii çok fena bir şey. Zaten akşama kadar tahmin edersiniz onlarca insan bunu <laughs> yazıyor normal olarak. Yani tahmin ediyorsunuzdur ne tarz şeylerle karşılaştığımı.
Eee, birçok, ııı, sektördeki birçok, birçok insan tamamen aynı şeylerle karşılaşıyor. Onu biliyoruz konuştuğum kadar meslektaşlarla. Herkese yapılan şeyler bunlar. Gülüyoruz ama bizim için onlar engelleme vesilesi. Yani bu tür insanlarla muhatap olacak değiliz. Engelliyoruz. Bazen cevap verip bazen vermeden engelliyoruz. Böyle bir şey var. Birçok insandan engelleyince doğru bilgiye de ulaşamazsınız. Bu da sizin aklınızda olsun diye düşünürüm ve söylemek ihtiyacı da duyarım. Şimdi her şeyi düzeltebilirsiniz. Tekrarlamak istiyorum. Shamballa'yı öğrenmek çok kolay. yediden yetmiş yediye herkes için uygun. Uygulamak çok kolay. Ama hep niyet çok iyi olmalı. Kendi yararınıza öncelikle ve bir başkasına zarar vermeyecek şekilde, bir başkasının beynine hükmetmeyecek şekilde, işte kocam daha çok çalışsın, oğlum mutlaka derslerine çalışsın gibi. Başkasının beynine girip sizin doğrunuzu ona empoze etmenize izin vermeyen bir şifa ve benim de en sevdiğim yönü budur. Herkes kendinden sorumlu bu hayatta. Tabii ki çocuklarımızın iyiliğini isteriz, eşimizin iyiliğini isteriz ama iyiliğini isterken onların fikirlerine, davranışlarına ve ihtiyaçlarına da saygı duymak zorundayız. Evet efendim, benim bugün yayını kısa tutmak gibi bir niyetim var. Çünkü şarj az, direkt yüzünüze kapansın istemiyorum. Doldurabildiğim kadar doldurdum. Ee, sokak hayvanlarını besliyorum düzenli olarak ve biliyorsunuz, ııı, sokak hayvanlarıyla ilgili yardımlar geliyor, destekler geliyor. Herkese çok çok teşekkür ediyorum bu destekler için. Bir sonraki yayında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.